Sözde senden kaçıyorum dolu dizgin atlarla Bazen sessiz sedasız ipekten kanatlarla Ama sen hep bin yıllık bilenmiş inatlarla Karşıma çıkıyorsun en serin imatlarla Adını yazıyorsun bulduğun fırsatlarla Yüreğimin başına noktalarla, hatlarla Baş başa kalıyorum sonunda heyhatlarla Sözde senden kaçıyorum Dolu dizginin atlılarla Ne olur bir gün beni kapında olsun dinle Öldür bendeki beni sonra dirilt kendinle Çarpsam kara sevdayı en azından yüz binle Nasıl bağlandığımı anlarsın kemendin Kaç defa çıkıp gittim buralardan yeminle Ama her defasında geri döndüm seninle Hangi düğüm çözülür nazla, sitemle, kinle Ne olur bir gün beni kapında olsun dinle Şaşırdım kaldım işte Bilmem ki Bazen kız kardeşimsin Bazen öpöz annemsin Sultanımsın susunca Konuşunca kölemsin Eksilmeyin çilemsin misin? Orada ufuk çizgim Burada yanım yöre misin? Beni ruh gibi saran Sonsuzluk daire Çaresizim Çare misin? Şaşırdım Kaldım işte bilmem ki ne misin.